Teknosa, Teknosa.
Merhaba arkadaşlar, bugün Lenovo Y700 oyun laptopunun incelemesiyle karşınızdayız. Gerçekten çok başarılı ve güçlü bir laptop bu. Hemen cihazın teknik özelliklerinden başlayalım. Intel Core i7 6700HQ işlemcisini kullanıyor cihaz. Grafik işlemcisi olarak Nvidia GeForce GTX 960M grafik işlemcisi kullanıyor. 15.6 inçlik bir ekrana sahip, Full HD bir ekranı var. Gerçekten başarılı bir ekran olduğunu söyleyebilirim. 4 GB'lık RAM kullanıyor grafik işlemcisi. Cihazın kendisi ise 16 GB'lık RAM kullanıyor. 1 TB'lık dahili depolaması, 128 GB'lık da SSD'si mevcut. Hemen cihazın tasarımından bahsedecek olursak cihazın sağ tarafında 2 adet USB, 1 adet HDMI ve Ethernet girişimiz mevcut. Sol tarafında ise power girişimiz, yani şarj ettiğimiz kısım. Yine bir USB ve microSD kart girişimiz var. Aynı zamanda kulaklık girişimiz de mevcut. Tasarımının ilginç olduğunu da söyleyebilirim. Cihazın oldukça şık duruyor. Bir oyun bilgisayarı olduğu için tabii ki biraz ağır, taşınabilirlik biraz ikinci plana atılmış ama zaten yaptığı iş itibariyle size oyun oynatmak amaçlı bir iş olduğu için çok taşınmayacaktır. Başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Başka incelememize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Teknosa, Teknosa.